Herkese selamlar, sevgiler. Yine bir hazin bir videoyla karşınızdayım. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çantayı ruhsata işletiyoruz. Muayeneye gidiyoruz. P1 belgesi alıyoruz. Ve en önemlisi memleket için hayırlısı olan, yani olmazsa olmazımız ulusal taşıt tanıma sistemine kaydoluyoruz. Şimdi ilk önce çantayı işletmeye gidiyoruz ruhsata. Bu proje çizdirmeye gidiyoruz. Sabahın körü, trafik inanılmaz derecede yoğun. Önümdeki vatandaşla birlikte, gereksiz bir vatandaşla
Selamünaleyküm guys.
çanta işletmeye gidiyoruz. Proje TSE'ye gitmeden yapılan bir proje bazı motorlarda. Benim motorumda öndeki Activa'da TSE zorunluluğu yok. O yüzden biraz rahatız. Buradan direkt muayeneye gideceğiz. Raporu alıp. Çoğu motorda TSE onayı istemeyen projeler var. Ankara'da diye konuşuyorum. Çoğu motorda da mecbur TSE'ye gönderiyor. TSE'ye gönderdiğinde artı 10.000 lira diye hesaplayabilirsiniz. Diğer türlü bizim yaptırdığımız 8.000 lira proje artı muayene artı noter ücret. Devlet Baba P1 yetki belgesi istedi. P1'den önce de çantalar ruhsatınızda işleyin dediler. Ya böyle bir zorunluluk yok P1'i alırken ama yine de biz çantamızı işletelim. Bu işi yapacağız. Bir sorun yaşamayalım. Kafamız rahat olsun diye yaptırıyoruz. Daha sonrasında çanta işlettikten sonra UTTS almak zorunlu, motor ticariye dönecek. Bunun için de şu çantayı işleteyim, ondan sonra detaylı anlatayım. Şimdi kafam hiç yerinde değil. Sabahın körü uykum var. Çantayı işlettikten sonra bu konuyu anlatayım. Çanta işletme işimiz tamam. Şu telefonu da şöyle koyayım da. Çantayı yani belgesini çıkardık. Muayeneye gideceğiz buradan. Hatta siz devamında izleyeceksiniz ama ben bir hafta sonra randevu bulabildim anca.
Bir hafta sonra muayenesini yaptıracağım. Oradan UTTS, oradan P1. Sıralamayı bu şekilde yaptım. Yoruyor ya. Ya reis. Yani bir de SRC psikoteknik çıkartacaksın diyorsun yani. Yani yoruyorsun reis. Yoruluyoruz. Zaten yoruluyoruz güneşin soğuğun altında. Yani bunlar üzüyor bizi be. Uğraşmak var ya, çok sıkıntılı iş. Affettim sevgilim, dönemen geri. Dönemen mi? Dön hemen mi? Dön hemen oradaki H gidiyor tabi haliyle normal olarak. Yani niye sabahın köründe böyle bir... Bu niye şarjı geldi gitti la? Böyle bir şey yaşıyorum bilmiyorum. Oo, ata ata çıkıyoruz. Asfalt var ya yanıyor. Lastik tutmuyor. Aman ha ke. Evet sevgili arkadaşlar, gençler, takipçilerim. Bu ana kadar izlediyseniz yaklaşık hangi gün gitmiştik ona? Pazartesi mi gitmiştik? Pazartesi gitmiştik. 9 gün sonra muayeneye gidiyorum. Tam tamına 9 gün sonraya muayene bulabildim. Bir saniye şu vizörü bir açayım. Ha şu. Şöyle yapalım. Tam tamına 9 gün sonra muayeneyi bulabildim. 9 gün sonra da muayeneye gidiyorum. Allah razı olsun. Hiç yerimiz yok. Bu arkamdaki tır sağa yanaşacak. Şu an solumda. Sağında da ben varım. Biraz basalım. Evet. Şu an iyiyiz. Muayeneye gideceğiz. İçimden bir şüphe bırakılacağını, kalacağını düşünüyorum ama motorun da herhangi bir eksiği yok. Tabi onların baktıkları durumlara göre eksikler olabilir. Bakacağız. İnşallah geçer. Çantamızı işlettik. Bunu ruhsata işleteceğiz. O yüzden muayeneye gidiyoruz. Oradan da notere gidip ruhsat yenileme yapacağız. Taşıma çantalı ibaresini ruhsatımıza işleteceğiz İnşallah. Hadi gidelim de muayene olalım. Tedavi olalım. Geri dön. Aa, kaza olmuş burada. Motor da var. Vallahi pek bir şey anlayamadım ama ben de kaza yapıyordum. Orada abla koymuşlar ki şey yapsın. Trafik önlemi alsın.
Bir gün şurada şu alt geçidin orada böyle geçiyorum. Bir tane tır, saman yüklü bir tır, yüksek yüklemiş. Zaten bu alt geçidin herhalde yüksekliği şey değil yani, standart değil. 4.30 yazıyor. Sağa gönderiyor zaten yüksekleri de. Samanı bir vurmuş üstten, her taraf saman. Yol olduğu gibi saman. Ben de dedim ki polisi arayayım da kardeşim bari dedim, hani burada bir kaza maza olmasın. Polis bana dedi ki biz ne yapak dedi, belediye aradı. Lan ne yapalım mı var? Gel de bunun gibi bir duba koy, bir şey koy. Tamam belediye gelsin temizlesin de. Gel bir duba bir şey koy yani. Yani sonuç olarak bir kaza olmuş yani. Köprüye de vursa kaza kazadır. O günden beri polislerin mantık arayışını, bu mantıklı davranışlarını çözemiyorum. Kırmızı yaya geçidi mi acaba ya? Yok sanmıyorum. Oradan da geliyorlar. Evet gel yavrum o taraf. Ondan sonra bizi gönder be. Yani insanlık öldü mü? Let's go. Ne diyor? 3 dakika 950 metre diyor. Ben buraya ilk defa gidiyorum. O yüzden bilmiyorum da nerede olduğunu. Yine kırmızıya kaldık. Evet, nerede? Şuradan diyor. Köf. Ne yazıyor lan? Köfet. Şuradan sola diyor. Şuradan diyor gir diyor. Gördüm onu. Köfet. Muayene istasyonu. Motosiklet fren test alanı. Müşteri kabul diyor. Şöyle koyalım bari. Belgelerimizi alalım.
Evet, gayet de pratikmiş ya burası. Tık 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 15 dakikada işim bitti. Randevuyu al gel. Şimdi buradan notere gideceğiz. Mahalledeki notere gideyim. Sıcak, çok sıcak. Evet, muayeneden geçtik babalar. Tek seferde. Dedim bir eksik var mı abi dedim. Benim gördüğüm yok dedi. Dedim Allah razı olsun. Biz de dedim böyle. Bu yol nereye gidiyormuş ki lan? Yapıştır. Şimdi notere gidiyoruz. Muayenemizi tek seferde yaptırmanın mutluluğuyla. Bir, çocuğunuz doğduğunda doğumun kapısının önünde beklerken heyecan. İki de bu. İlkini daha yaşayamadık da ikincisini sürekli yaşıyoruz çok şükür. Evet, şöyle mükemmel bir Ankara manzarası. Orada helikopter geziyor. Yani klasik Ankara. Bozkır. Ay, notere gidelim. Ondan sonra UTTS, ondan sonra P1 var. Daha işimiz bitmedi. Noter işlemimiz de tamam. Şimdi burada kafamızı karıştıran bir şey oldu. Onları anlatayım size. Ruhsat yenileme ve çanta işletmeyi, yani ruhsatı işletmek için Allah yeşil yanıyor bize. Hala zıplıyorsunuz ya, her neyse. Ticari olarak belirtiyorsunuz ama yolcu nakli mi yük nakli mi olarak yapıyorsunuz. Yani onu hangisini yapacağınızı soruyor size. Ben bilemedim. Bir arkadaş aradım. Yolcu nakli ticari de koltuk sayısı 2 kişi oluyor. Ama şöyle bir mantıken bakarsanız biz yolcu taşımıyoruz, yük taşıyoruz. Yük nakli ticari yaptığında da bir kişiye düşüyor koltuk sayısı. Tabii bu dezavantaj da çok fazla bu motoru arkama artçı almıyorum. Yük nakli ticari yaptım. Sonuçta yük nakli ticari olarak şey oldu. Yani yapacağım iş de o. Yük taşıyacağız yani. Yük nakli ticari olarak yaptık. Şimdi sırada P1 belgesi var. P1 belgesini de E-Devlet'ten P1 yıldız olarak alıyoruz. Yolumuza bakıyoruz. UTTS'yi de alacaksınız arkadaşlar. Bunu yapanlara tekrar söylüyorum. Aracınız ticari oldu. UTTS söylemesi bile zor. Taktırmanız zorunlu ticari araçlarda. Yani ben taktırmam, fişini kullanmam diye bir şey yok. Bunda yarın bugün mevzuata aykırı diye bir işlem ceza gelir. O zaman görürsünüz, o zaman taktırırsınız yani. O maliye ve devletle ilgili böyle şeyler boşluğa gelmez. Özellikle maliye ile ilgili Kesinlikle bir riske girmeyin. Bence taktırın UTTS'nizi de. P1'i zaten mecbur alacaksınız. P1 yıldız. Çanta işletme ve P1 serüvenimiz buraya kadardı. P1'i bir 10 gün sonra alacağım. Şu an için almayacağım. Daha zamanımız var. P1 yıldız hatta. P1 demeyeyim. P1 yıldızı bir 10 gün sonra alacağım. İnşallah video size yararlı olmuştur. Bir şeyler öğrenmişsinizdir. Belki yardımcı olmuştur bazı anlattığım şeyler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ben kalbim ve yüreğim olarak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekerinizi düz bassın. İnşallah fazla fazla masraflar çıkartmadan bu işi de yapmaya devam ederiz. Kendinize iyi bakın tekrardan. Hoşça kalın.